Merhabalar. Evet, beni yine yolda yakaladılar. <laughs> Biz de dedik ki tamam, hemen röportaj yapalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizim bir scooter hastanemiz var. Sadece scooter hastanesi değil, aynı zamanda elektrikli bisiklet de tamir ediyoruz. Sizin de elektrikli bisikletiniz varsa ve arızalar çıkartmaya başladıysa bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Profesyonel biliyorsunuz ki teknisyen arkadaşlarımız var. Onlar komple bütün hataları, çözümleri bizlere söylüyor, belirtiyor. Sizlerden de onay aldıktan sonra cihazınızı sıfır gibi teslim ediyoruz arkadaşlar. Evet, çayımızı kahvemizi aldık mı? Vay, evet, ben kahve seven bir insan olduğum için benim kahvem geldi. Hazırsak hem kahvemizi içelim hem de videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün elektrikli bisikletimiz geldi. R K S markasında ama markaya takılmayın, tüm markaları yapıyoruz. Öncelik olarak teknisyen arkadaşlarımız ilk önce arızayı tespit ediyor. Bizim için en önemli kısım bu. Bisiklette ya da scooter'ınızda, elektrikli olanlarda hangi parçalarda bir problem varsa en önemlisi bunların tespitini sağlayabilmemiz. Bunların tespitini sağladıktan sonra anakartta mı, motorda mı, hata kodlarında mı, bataryada mı? Biliyorsunuz ki elektrikli scooter ve bisikletlerde bir dünya <laughs> parça var, öyle söyleyeyim size. B N C'den tutun, yani o kadar çok parça var ki en önemlisi teknisyen arkadaşlarımızın bunları tespit edebilmesi. Bizler ne yapıyoruz, nasıl ilerliyoruz? Bu süreçte size birazcık bunlardan bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, öncelik olarak arızayı tespit ettik. Dedik ki bu scooter'ın ya da bisikletin bu bu problemleri var. Biz ne yapıyoruz? Hemen müşterimizi arıyoruz. Diyoruz ki sizin elektrikli scooter'ınızın ya da bisikletinizin böyle bir hatası var, böyle bir problemi var. Bu kadar da e, ücreti var. Eğer isterseniz yapalım. Eğer isterlerse zaten yapıyoruz ama bir de şöyle bir durum var bizde. Ya yeni bir parça getirtiyoruz, ya yeni bir parça takıyoruz ya da arızalı olan parçaları tekrardan düzenleme yapıyoruz. O tamamen müşterimizin İsteğiyle alakalı bir durum. Hangisini isterse biz ona göre çözüm üretiyoruz ve buradan mutlu bir şekilde ayrılmasına yardımcı oluyoruz arkadaşlar.
Yani müşterilerimiz onay vermeden parça değişimi ya da tamire başlamıyoruz, öyle değil mi abla?
Evet, kesinlikle öyle. Zaten onay almadan yapılmıyor. Yani profesyonelliğimiz aslında buradan geliyor. Müşterilerle hep beraber e, hem bilgi veriyoruz, hem scooter'ınız, bisikletiniz şu aşamada şunları yapıyoruz, bilginiz olsun. Zaten sürecimiz şöyle oluyor genellikle. Yarım gün içerisinde biz zaten arızayı tespit edip hangi işlem yapılacaksa onay alıp onay aldıktan sonra da zaten e, müşterilerimize teslim etme noktasına geçiyoruz. Yani hız konusunda da gayet iyiyiz. <laughs> Evet arkadaşlar, hep scooter'dan bahsettik, e, bisikletten bahsettik ama en önemli durumlardan bir tanesi inanılmaz merkezi bir yerde olmamız. Hemen gösterelim. Bakın karşımızdaki Söğütlüçeşme Camisi, tam karşı çaprazındayız. Kadıköy'ün tam göbeğindeyiz. Şöyle gösterelim. Evet, scooter hastanemizin ameliyathanesine de gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, scooterlarımızı ve elektrikli bisikletlerimizi burada tamirini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten tüm parçalar elimizde mevcut ve profesyonel teknisyen arkadaşlarımız da hemen çözümünü üretiyorlar. Sizin de elektrikli scooter'ınızda ya da elektrikli bisikletinizde herhangi bir problem varsa bizlerle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.